Hoca kaldırsana!
Çavdarlı Spor bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Çavdarlı Spor Ahmetpaşaspor karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Oğlum bırakma şu oyunu lan.
Tekrardan Ulaş'ın iki müdahalesi. Fark iki oldu. Ulaş topa müdahale edemedi ve Çavdarlı Spor farkı ikiye çıkardı rakibi karşısında. Çavdarlı Spor iki, Ahmetpaşaspor sıfır. Çavdarhisar Spor, Çavdarlı Spor kontra atağa çıkıyor. Ve gol. Çavdarlı Spor farkı üçe çıkardı arkadaşlar. Golü atan kaptan dokuz numaralı kaptanıyla Çavdarlı Spor farkı üçe çıkarıyor. Evet değerli futbol severler. Çavdarlı Spor farkı dörtte çıkardı. Golü atan on numaralı futbolcu.
Hakem penaltı vuruşunu gösterdi arkadaşlar. Penaltı vuruşu. Hakem işareti verdi. Ve gol. Fark beşe çıktı arkadaşlar. Çavdarlı Spor beş, Ahmetpaşaspor sıfır.
Oğlum bir daha yapsın ya, bir daha yapsın. Ali bir daha Ali. Oğlum sen bırak. Harikasın oğlum. Bravo beyler. Bravo Ümit.
on yedi numaralı futbolcunun attığı golle
Haydi Ahmet Paşa Haydi.
Ahmetpaşaspor farkı dörde indirdi arkadaşlar. Maçın skoru Ahmetpaşaspor bir, Çavdarlı Spor beş.
Hayır hayır şey. Orada üç bir oldu. Çobanlar üç bir oldu. Penaltıdan kazandı.
Çavdarlı Spor farkı beşe çıkardı arkadaşlar. Çavdarlı Spor altı, Ahmetpaşaspor bir.
Geriye çıkardı. Vurursa vurmadı. O ona verdi. O ona bir şeyler oldu. Oyun devam ediyor. Bir tek gelişine. Ön tarafı kaldı.
Çavdarlı Spor farkı altıya çıkardı arkadaşlar. Çavdarlı Spor yedi, Ahmetpaşaspor bir. Maçın son dakikalarına doğru ilerliyoruz.
Evet, Işıl.